Ekim benim için mutluluğu ve özgürlüğü ifade ediyor. yirmi dokuz Ekim gelmeden önce çok fazla heyecanlanıyorum.
Benim için özgürlüğü ve mutluluğu ifade ediyor.
yirmi dokuz Ekim bana mutluluğu ve özgürlüğü ifade ediyor. Ve yirmi dokuz Ekim'i duyunca çok mutlu oluyorum.
yirmi dokuz Ekim Atatürk'ün kahramanlığı için Atatürk'e minnet duyduğum bir gündür. Aynı zamanda Cumhuriyet için de. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra en önemli olaylardan biri de olabilir bence Türkiye'deki. Yani yirmi dokuz Ekim benim için mutluluk, özgürlük, kurtuluş demektir.
Atatürk'ü düşünüyorum. Çocukları ve özgürlüğü.
yirmi dokuz Ekim'de mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum.
Çok mutlu hissediyorum. Cumhuriyeti çok seviyorum.
yirmi dokuz Ekim benim için çok şey ifade ediyor. Mesela bir sürü kanun çıkmış ve yaşam kolaylaşmıştır.
Cumhuriyeti kendim kadar çok severim. Cumhuriyet benim için çok önemli bir şeydir. Cumhuriyet gelince mutlu ve coşkulu olurum. Cumhuriyet dünyanın en önemli şeyidir. Cumhuriyet önemli ve herkes Cumhuriyeti çok severdir. Cumhuriyet benim için çok önemli ve Atatürk için de önemlidir. Kendimi Cumhuriyet kadar çok seviyorum ve Cumhuriyeti de kendim kadar çok seviyorum.
Cumhuriyet Bayramımız bizim için, e, hatta Türkiye'miz için, e, cum-, yani ülkemizin Kurtuluş Günü için çok önemli ve Atatürk'ün burada siyah arkadaşlarına, e, çok önemli vazifeler düştü ve onlar da yaptı işlerini.
yirmi dokuz Ekim ülkemiz için güzel bir gün. Bu yüzden mutlu oluyorum.
Ben yirmi dokuz Ekim Bayramı'nı çok severim çünkü e, Atatürk'ü hem çok seviyorum hem de bizim vatanımızı kurtardı. Ayrıca, ayrıca bu ülkeyi o bize verdi. Ona çok teşekkür ediyoruz ve onu hep kalbimizde barındırıyoruz.
Beni çok mutlu ediyor çünkü tekrardan yeni bir cumhuriyet kuruldu. Atatürk tekrardan ve milletimizle beraber yeni bir cumhuriyet ve yeni bir ülke kurdu.
Ekim benim için çok önemli ve çok gurur verici bir tarih.
Cumhuriyet kurulduğu için yirmi dokuz Ekim beni çok mutlu eden bir bayram.
dokuz Ekim için heyecanlanıyorum. dokuz Ekim başlayınca mutlu oluyorum. yirmi dokuz Ekim'de aklıma Atatürk ve bayraklar geliyor. yirmi dokuz Ekim'de aklıma Atatürk ve mutlu çocuklar geliyor.
dokuz Ekim yaklaşınca kendimi mutlu hissediyorum.
Yaşasın Cumhuriyet Bayramı!